Yarın ahirette bir Müslümanın günahı sevabı tartılır. Günahı sevabı denk gelir. Ve cennete gitmesi için bir sevap hasene, bir hasene icap eder. Bu bir haseneyi bulamaz. Halbuki dünyadayken milyarlarca haseneyi kazanmak kolaydı. Ama orada bu imkan kalmadı. İstediği kadar bu şehadeti okusun. 40 milyon yazarlar mı? Bir tane bile yazmazlar. Neden? Dar-ı teklif bitti. Teklif yurdu, mükellef olduğumuz alem dünya idi. Ora bitti. Artık bu hesaplar kalktı. Mevla Teala da onu cennete sokmak ister. Belki bir iki sevap eksiği varsa bir sevaptan fazlalık ama bir sevap daha eksik olsa cehenneme girme tehlikesi var. Çünkü bu sefer günah bir tane ağır basacak. Kulum, annenden, babandan, eşinden, dostundan dilen. Dünyada da dilencilik var, ahirette de dilencilik var. O da dilenmeye başlar. Bir de gider annesini bulur. Allah ona buldurur. Milyarlarca, trilyonlarca insan, cin, melek birbirine karışmış mahşer. Nerede bulacak ya? Dünyada bile bir kalabalıkta kayboluyoruz ya. Allah buldurur. Tak mıknatıs gibi. Bulur. Anneciğim ne var? Tabi oradan kardeşinden ister. Der ki benim de sevap tarafımda eksik var. Ben mi cehenneme gireyim şimdi? Bunu bana nasıl teklif edersin? Ha öyle mi? Ne yapalım? Efendim hanımını bulur. Hanım ne oldu? Hani dünyada derdim bana canım. Canım işte, canımsın. Dünyada diyor ya canım, canısı, canım falan, sevgilim, aşkım falan. Senin sevgiline bir sevap lazım. Yoksa cehenneme girme tehlikesi var. Ya sen bunu bana nasıl teklif edersin? Benim de açığım var. Ben mi yanayım şimdi? Ha, geri aldım. Kusura bakma. Ne yapalım? Babaya gitti aynı cevap. Kardeşe gitti aynı cevap. Sonunda anasını bul. Ana ne demek ana? Anne sen yemedin, yedirdin, içmedin, içirdin, giymedin, giydirdin. Ana ne demek ana? Ana dünyada kendini ateşe atıp çocuğum yaşayacaksa o kalsın ben yanayım diyen bir merhamete sahip bir varlık. Ama cehennemi görende öyle değil işler. Öyle değil. Annesi sayıyor yavrusu, sen bana şöyle iyilik, böyle iyilik, uyumadın uyuttun, şunu yaptın, bunu yaptın. Hakikaten annenin yaptığı fedakarlığı dünyada hiçbir varlık, hiçbir sevgili yapmaz. Doğrudur oğlum. Kabul ettim evladım. Öyleydi. E peki şimdi ne değişti anneciğim, sen aynı anne değil misin? Ben cehenneme gitmek üzereyim. Bir sevap senin sevaplarından bir haseneye ihtiyacım var. Ne olur?
Yavrum çok isterdim verebilmeyi ve senin cehennemden kurtulmanı ama ben gözü göre göre bu cehenneme yanamam evladım. Veremem evladım. Vay, anneden de yoksa ümit bitmiştir. Mevla'nın huzuruna dönüş. Mevla mekandan münezzeh. Ama bir yerde onunla muhatap oluyor. Okul bir yerdedir, Mevla mekanda değil. Oraya gelir, huzura var. Mevla sorar. Halbuki Mevla seyrediyor. Buldun mu? Bulamadım ya Rabbi. Niye? Onların da açığı varmış ya Rabbi. Beni tercih etmediler. Peki o zaman boynunu büktü. Cehennemi göze alacak. Mevla buyurur. Senin benim rızam için dünyada Allah yolunda, sohbet yolunda, ilim yolunda, hac yolunda, Kur'an yolunda, cihat yolunda kardeşlik edindiğin ahiret kardeşin yok muydu bir Müslüman? O anda vardı. Ama ya Rabbi anam babam beni boş çevirdi. Şimdi o benim akrabam da değil. Yani ona da bir daha sormaya de ne zarar edersin? Yani düşünür ki ne zarar edersin? Mevla buyurur bir de onu bul. Bir de biz burada dünyada birbirimizi Allah için seviyoruz ya. Böyle bir eş dosttan bir kardeşim durum bundan ibaret. Anam babam yapmadı bana bir iyilik, bir hasene vermedi bana. Ama Mevla seni hatırıma getirdi. Hatırlattı. Senin durumunu da bilmiyorum. Durumun nedir acaba? O Müslüman kardeşi bir bakar dosyasına, kendi hesabında da açık var. Der ki kardeşim ben bu durumda cehennemlik durumum var. Ama yani sevapta eksiğim var. Ya bu kadar kaynak var. Niye eksik oluyor ya? Allah Allah. Demek hiç amel etmemişler. Az etmişler ya. Ya da iptal ettirmişler günahlarla. Neyse işte. Ya da ona buna gıybet, dedikodu, iftira falan dağıtmış. Sevabını da dağıtıyorsun öbürüne bu sefer. Bu da tehlike. Onun için çok sevap lazım ki seni cennete direkt götürebilecek kadar sana kalsın yani. Çünkü bir de iflas tehlikesi var. Çok sevapla gidersin. Onu dövmüş, bunu sövmüş, onun malını yemiş, onu gasp etmiş. Bu gibi bir de gıybet dedikodu bizde çok. Bunlar kul hakkına giriyor. Ona ver, buna ver. Bazısı sıfırı tüketen oluyor sevap bakımından. Müflis hadisinde geçer. Okumuştum geçen haftalarda, aylarda. Ne yapalım arkadaşım, kardeşim, ne yapalım? Ehifillahımız. Ehifillahımız. Allah için kardeşimiz. He? Ali Haydar Efendi, Mahmud Efendi Hazretlerine yazdığı mektupta ne diyor? Ehifillahımız. Allah yolunda kardeşimiz diyor. Tabi o onun talebesi, müridi, çocuğu yaşında, torunu yaşında belki Ali Haydar Efendi çok yaşlıydı. Ama Allah yolunda kardeşlik. Hepsinden ileri Şimdi diyor bende de açık var, sende de açık var. Bu durumda ikimiz de cehenneme gideceğiz. O demiyor ki ona sen bana ver. O yine fedakarlık yapıyor. O halde ben seninkini tamamlayayım. 3-5 kaç tane eksikle tamamlanıyorsa Allah Teala orada hediye etme imkanı vermiş. Hibe edebiliyorsun yani, bağışlayabiliyorsun. Bu da büyük imkan. Allah o imkanı vermese herkes gümbürdüye gitti. Bu sefer ona diyor ben seni tamamlayacak kadar sana hibe edeyim. Bana Allah kerim, Allah bana bakalım ne muamele edecekti. Peki diyor, sevinerek alıp gidiyor. Ya sevinip gidiyorsun da bu adam cehenneme gidecek. Biraz da bunu düşün daha. İnsan ayıptır yani. Biraz ah sen cehenneme mi gideceksin şimdi? Çok üzgünüm falan. Bir şey numara yap bari ya. Ulan sevindi gidiyor ya. İnsanlar böyle. Demek ahirette de huylar değişmeyecek. Çünkü mahşer orası. Cennete daha girmemiş. Cennete girince huylar değişecek. Ne kin kalacak ne nefret kalacak. Ama mahşerde roller aynı. Durumlar aynı. Bu sefer diyecek ki gelecek Mevla'nın huzuruna sevinçli. Mevla her şeyi seyrediyor. Ama Mevla sormayı ister. Hikmeti öyle cilve yapar. Buldun mu? Buldum ya Rabbi. Kimde? Falan ahiret kardeşimde. Bir şey demiyor ha. Mevzuyu kapatmaya çalışıyor. Ya bu kadar ucuza kapatılır mı? Mevla sorduruyor. Mevla deşiyor şimdi. Onda çok mu vardı da fazlasından mı verdi? He? Yani böyle Mevla böyle diyor, Mevla şöyle diyor derken ben Türkçe tabirlere göre konuşuyorum. Yoksa tabii Mevla böyle benim yaptığım gibi belki mimikler, <laughs> hareketler. Yanlış anlamayın yani. Bu benim konuşma şeklim yani. Laz Hoca nasıl konuşuyor? Musa Aleyhisselam Mevla'ya diyor ki ya Rabbi bana cemalini göster dedi ya, göreyim seni. O da diyor ki Mevla da dedi ona ki ne değilsin ey Musa? <laughs> Halbuki Mevla ne değilsin der mi yani? Ama o oflu olursan ne değilsin olur. Benim gibi cübbeli olursan işte böyle konuşursun, mimikler olur, muhabbetler olur, şekiller olur. He? <laughs> Yani şimdi burada Mevla'nın o rivayette gelen şeyi yansıtmaya çalışıyoruz. İnsanların anlayacağı dile terceme. Bu terceme Mevla'nın kelamı değil bu bizimki. Bu çeviri yani. Terceme ediyor. Anladın mı? Çünkü bazı da argo hoca efendiler de var. Argo. Biliyor musun? Yani sinni kaflı falan konuşuyor yani. Sövüyor <laughs> şey. Adama ne Allah Teala diyor, onu diyor bilmem ne etti diyor. Ulan ne adamsın sen? Mübarek hoca efendi Allah Teala bilmem ne der mi ya? Ama işte her türlü hoca efendi var yani be. <laughs> Onun için. Siz bana şükredin yine. Benden beterine düşmeyin. Ondan sonra efendim Mevla buyuruyor ki ya o onda fazla mı vardı da seni tamamladı da, yani fazla olursa seni tercih etmesini anlarız. Ama onda da eksikse bir mevzuyu kurcalayalım. Ne oldu onun durumu?
Mevla sormasa onu bile demeyecek. Neden? Kendi işim bozulur diye. Çünkü Mevla'ya derse ki ne adamı cehenneme gönderdin de sen alıyorsun ya. Biraz da adamı da düşünsene. Belki derdi. Fazla da yok adamda şimdi. Diyecek ya Rabbi onun da fazla yoktu. Nasıl verdi sana? Ya Rabbi o cehenneme girmeyi yani göze al, yani fedakarlık yaptı. Fedakarlık tercih etti ben. Öyle mi? Peki. Rabbimiz buyurur ki ben egnel egniya, zenginlerin en zenginiyim. Ekramul ekramin, cömertlerin en cömert. Erhamur rahim, acıyanların en merhametlisiyim. Öyle mi? Öyle. Peki bu kul cenneti kaçırmayı göze alır. Cennetteki bütün nimetleri kaçırma. Cehenneme girme. Hadi cenneti kaçırırsın da hepten yanmak var. Cehenneme girmeyi göze alarak sevabını sana verip bir ahiret kardeşini, Allah yolundaki kardeşin tercih ediyor da benim gibi bir Allah'ın şanına yakışır mı ki onu cehenneme yollayayım? Ne olacak? Git bul o kardeşini, tut elinden, ikiniz beraber cennete gidin. İşte Allah budur. Yapacak bunları, yapacak, neler yapacak? Öyle merhametler coşacak, taşacak. Bilseydiniz kafirler, şeytan bile ümidini kesmezdi. Ama öyle de azaplar, gazaplar coşacak, taşacak, tecelliler olacak ki peygamberler bile beni kurtar kimseyi istemem diyecek. Ümmetini bile gözü görmeyecek. Bir tek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti, ümmeti, ümmetim diyen tek o kalacak. Yani şiddetlendiği zaman, her zaman değil bu. Allah'ın tecellisi ve gazabı şiddetlendiği zaman İbrahim Aleyhisselam bile beni kurtar diyecek. Ki en yüksek makamda Efendimiz'den sonra. Sallallahu aleyhi ve sellem. Salavatullah ala nebi ve aleyhi.